merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fikri Kerviz videoları izleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden, hiç hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Baba dışarı çıkacağım da para verir misin? Oğlum ne parası daha geçen verdim ya. Yok para falan. <laughs> Alo Mehmet. Dayı köye ev yaptıracağız da 500 binimiz eksik ya. Sen de var mı? Yahu 500 binin lafı mı olur yeğenim? Ben şimdi gönderiyorum. Sonunda yatağa yatabildim. Bu evin işi hiç bitmiyor. Ay ne yorulmuşum ya. Şimdi mis gibi uyurum. Anne, anne benim yarına karton ödevim vardı. Söylemeyi unuttum. Yap çabuk yap. Yapıştır şunları. Kemiklerini kırarım senin. Çabuk yap. Biz yengenlere gidiyoruz. Haberin olsun. Bu kapı da açık kalsın. Ya kapıyı kapa kapa. Of. Her ailede yaşanıyordur. Oğlum, sen bu. yengenlere gelmeyeceğim mi? Hayır baba. Her aile öldürdü. Nice. Hocam niye başımda duruyorsunuz ya? Stres yapıyorum, sınava odaklanamıyorum. Bakmayın lütfen. Hocam. O sorunun cevabı öyle miydi? Yanlış mı yaptım hocam? Ben bilmem anlattım hepsini. <laughs> çantayı da duvar gibi koydu. Sanki kağıdını yiyeceğiz. Of. Ben nasıl kopya çekeceğim ya? Millet çatır çatır evet, yazıyor ben. Oluyor. kalem oynatamadım. Sınavlarda. Aman neyse. Diğer sınava çalışırım artık. Aha hoca bakıyor. Bir şeyler yazıyormuş gibi yapayım da. Her şey de bu. Oğlum neredesin lan? Sınıfta. Evine gelmesek varlığından haberimiz olmayacak. Mesajlara da bakmıyorsun. Ne yapıyorsun sen? Ha ya mesajını gördüm ama sonra cevap veririm dedim. O sırada bir işle meşguldüm. Derken işte başka bir şeyle ilgilenmeye başladım. <laughs> Mesaj atacağım abi. artık Dur. biraz Dur. konuşmak Dur. istemiyorum ben. Hat safada. Ben de oynayayım lan kardeşim. Kardeşim. Kalkıp gitsene sen. Hadi temizlik yapacağım ben. Nereye gideyim ya? Şuna bak. Anca otur öyle. Oturuyorum işte ne var? Sus bıktım senden. Bıktım yeter artık. Asıl ben bıktım senden. Bir hafta sonumuz var zevlettin. Ya ne bağırıyorsunuz sabah sabah? Uykumdan uyandım sizin yüzünüzden. Yeter artık ya yeter. Nefret ediyorum sizden ne? <laughs> Hadi bakalım git ekmek al. Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin. O daha küçük. Hadi kalk çabuk. Of anne ya. Hadi git köle. <laughs> Ulan sen de. Yavrum kalk biraz ders çalışsana. Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi. Yazık o gözlerine yazık. Bir daha artistlik yapar. Milleti rahatsız etmeye çalışırsan seni daha kötü döverim. Ulan aslında biraz cesaretli olsaydım. iki tane yumruk sallasaydım. Böyle olurdu ama işte. Ya. Ne bakıyorsun lan? Seni bir daha buralarda görürsem pis ederim ha. E şu kafana. Anne su çok sıcak. Su sıcak değil abartma. Anne gözüm yanıyor. Kafa Anneler gözüm, böyledir. Anne değil. üşüdüm şimdi de. Oğlum eysene kafanı. <laughs> Ne oldu? Neye bakıyorsun? Tatlı falan yok mu ya? Meyve var. Meyveye. Yok ya. Yemeyeceğim. Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum. Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam. Bir şey yok. Oğlum hadi kalk. Teyzenlere oturmaya gidelim. Yok anne ya. Ben gelmeyeceğim. Aman gelme. Şu evden dışarı çıkma. O bilgisayarın telefonun başından kalkma. Onlar kurtaracak seni. Teyzenler sürekli soruyor. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Gelip biraz otursan ne olur? Ben ilk gelin geldiğimde daha 20 yaşındaydım. Babaannem de, halam da, yengem de bana çok eziyet ettiler. Hiç sesimi çıkaramadım. Baban da arkamda durmadı. Öyle böyle bugünlere geldik işte. Her gece sessizce ağlardım. Çok eziyet gördüm, çok. Anne ben yakışıklı mıyım? Oğlum benim boyuna posuna kurban olsunlar senin. Ben doğurdum seni tabi yakışıklısın. Maşallah nazar değmesin. Nazibi de git şu saçını kestir. Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe. Anne çikolatamı gördün mü? Kardeşine verdim. Ya o çikolata benimdi ya benimdi. Ne var yani yemişse? Babana söylerim akşam gelirken alır. Ya of anne ya ben şimdi istiyorum. Yok oğlum yok yoktan anlamıyor musun? Bu ödevleri yapmadan çok masadan önemli. kalkmak yok. Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu? Tabii kardeşim, tabii. Annen ne bağırtıyorsun lan eşşol eşek. Ne bağırıyorsun çocuğa? Böyle mi eğitim veriyorsun? Gel oğlum gel ağlama. Anne hem de ver hem de <laughs> seni <Sonra> babaya <laughs> karşı savunur. Ya, Bu nasıl kız bir kız şey görmesin ya? Görmesin seni. Bundan sonra gece geç saatlere kadar oturduğunu görmeyeceğim. Vallahi babana söylerim. Öf çok canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki? <gülüyor> Buldum. <gülüyor> Anne. Çok iyi. sakın telefonumu şarjdan çıkarma. Anne, şarjın yüzde seksen yedi ya. Biraz ben takayım. Geri tak, çabuk geri tak. Biraz ben takayım. Geri tak. Anne, bugün okula gitmesem olur mu? Tamam yavrum, gitme. Zaten derslerin bitti. Anne, ben de gitmesem olur mu? Abi sen ne yapıyorsun? Yahu yeğenim benim kız dışarı çıkmak istedi de o yüzden biraz gezdireyim dedim. Ne anneler var görüyor musunuz? Hiç insan çocuğuna vurur mu? Yazık, günah. <laughs> Sen neden durgunsun? Bir yüzün asık. Ne oldu? Neyin var? Böyle iki üç haftada bir çok büyük bir iç sıkıntısı geliyor. Yapayalnız hissediyorum kendimi. İşin garip tarafı da birkaç gün sonra lan yaşamak çok güzelmiş hissi geliyor. Bu gitgellerin sürekli tekrarlanması beni çok yoruyor. İyiyim anne ya bir şey yok. Anne çorba çok güzel olmuş eline sağlık. Ben yapmadım ki ablan yaptı. Ablası olanlar anlamıştır. Evet. Kulağı fısır fısır şeyler okunur. Yani dualar okunur. Hayda annem niye bakıyor ki şimdi böyle? Evet Alt ne oldu? Alt tarafı güldüm. Neden sinirlendi acaba? Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Evet. Çürüyecek yazık ya ne yazık. O zaman alma. Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve. Baba bak yeni ayakkabı aldım. Kaç lira verdin sen buna? Ulan şimdi bin lira verdim desem ağzıma eder. En iyisi düşük söyleyeyim. 200 lira verdim baba. Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya iki yüz lira verilir mi? Ne istiyorsun oğlum sen ne? Ya odama girmeyin. Adımı söylemeyin. Yitirmeyin. Ya beni bir tek bırakın Allah aşkına. Bıktım artık bıktım. Hiç şey seslerle böyle. Ne yapıyorsun? Oyun oynuyorum baba. Anca oyun oyna zaten. Ne oldu baba? Biz sana sekiz sene önce gitar almıştık. Nerede o? Nasıl yani? Hani öğrenecektin? Sen adam olacaksın da ben göreceğim. O ağzından çıkanlara da dikkat et. Kemiklerini kırarım senin. Tamam baba. Abi biraz verir misin? Canım çekti. Yürü git lan. Of iyi tamam al. Of sırtım niye bu kadar çok ağrıyor ya? Aynen. Neydi bu balığın adı ya? Ben bunu hatırlıyorum ama. Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete evet binmiyor. arkadaşlar. biniyor. Bu yeni Videomuz kadardı. Ya. maşını durdurup ve görüşürüz. Bay. Bay. Dur dur dur. Du.